Adıyaman Belediyesi'ne bağlı Zabıta Müdürlüğü ekipleri dilencilere yönelik operasyon düzenledi. Adıyaman Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'ne bağlı ekipler Eğitim ve Araştırma Hastanesi bahçesinde ve çevresinde dilencilere yönelik operasyon düzenledi. Gerçekleştirilen denetlemelerde halkın duygularını istismar edip dilencilik yoluyla haksız para kazanan kişilere Kabahatler Kanunu gereği operasyon düzenlediklerini dile getiren Zabıta Müdürlüğü yetkilileri operasyonda yakaladıkları dilencilere Kabahatler Kanunu'nun 33. maddesine göre ceza kesildiği söylenildi.
Abi de oyna. İyi de bir oyna.
Vatandaşlar ise dilencilerin sayılarında ciddi bir artış yaşandığını dile getirerek denetimlerden dolayı yetkililere ve ekiplere teşekkür etti.